Sinir harbi yaşıyorum gerçekten. Üf, bu pazartesi kötü başladı, bugün günlerden salı ve sanırım bütün hafta böyle devam edecek yani. Sabah diğer videoda zaten o şekilde kapatmıştım. Ee, çocuk doktoruna gittim. bir saat on beş dakika e, bekledim. Sadece beş dakikalık bir konuşma için ve orada bir bekleme odası var. Orada hiçbir sıkıntı yok. Oyuncaklar olduğu için Karan orada oynuyor, oyalanıyor. Hiçbir problem yok. Ama sadece bir yarım saat kadar orada bekledim. Geri kalan bütün zamanı neredeyse bir saat işte ee, şeyde bekledim. Küçücük bir doktor odasında. Yani diğer bir sürü oda var. En küçüğüne geldim. Karan sıkıldı. O oldu bu oldu. Sekreterler çok tersti falan. Şey gibiydim. E, elektrik attı. Böyle birisi bir dokunsa çarpılacak <laughs> yani bana gerçekten. Neyse bir sakin olmaya çalışıyorum şimdi. E, Kindergarten'ımızın önüne geldik. Yani kreşimizin önüne geldik. Her şeyimiz hazır. Çantamızı göstereyim size. Şöyle dili de çıkıyor. <laughs> Yani ilk başta bu çantaya gerek yok ama ben alışsın diye böyle yanıma aldım. İçinde e, şeyi var. Göstereyim hemen. Bir böyle yiyecek bir şeyler aldım. Bir de şöyle içeride giymesi için dün ayakkabı aldım. Böyle altı bayağı yumuşak bir ayakkabı. Şu an ayağındakiler de aynı markanın başka bir modeli. Hem de böyle hani şeylik çekmez, hani ne bileyim rahatsızlık olmasın diye. Direkt bunu aldım. Şimdi içeriye gidiyorum. Birazdan görüşmek üzere. Yine evden çıktım ve arabada çekiyorum. Çünkü yalnız kalabildiğim ve video çekebildiğim tek an bu. Şimdi e, başka bir kız grubumla buluşmaya gidiyorum. Çok sıcak hava, hissedilen şu an otuz yedi derece. Yarın daha da sıcak olacak. Böyle efil efil bir şeyler giydim çıktım. Yüzümde yine düğünde yaptığım makyajın aynısı var hemen hemen. E, bu şekilde gidiyorum. Şarjım da çok az. Şimdi telefonu hemen şarja takacağım. Öğleden sonrasında Karan'ın yine pool partisi vardı. Bayağı bahçede takıldık. Bütün günümüz bahçede geçti. E, ben de bol bol video editledim. Video çekmedim. Sadece video editledim. E, yakın zamanda onu da paylaşacağım. Neyse çok yine gevezelik yaptım. Sonraki sahnede görüşürüz. Ya saçma sapan şeylerden konuşuyorum. Asıl meseleyi anlatmayı unuttum. Biz bugün Kindergarten'a gittik. Kindergarten'ın ilk günüydü. Eee... Ve çok güzel geçti. Bir saat kaldık. Yarın daha erken gideceğiz ama yarın da daha detaylı bir şekilde anlatırım. Neyse kapatayım şimdi. Yarın rahat rahat konuşalım. Ya ya ya. Ya. Ya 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 ya. Bir okul gününden daha tekrar merhaba. Dün gece acayip kötü geçen bir geceydi. Çünkü aşırı derecede sıcaktı ve hiçbirimiz uyuyamadık. Karan da dahil olmak üzere. Bizim oda bir tık daha serin olduğu için Karan bizim yanımızdaydı. Yani ben ekstra aldım. Mama istiyor musun?
Ah. Bum bum bitti. Evet, kapandı. Birazdan okula gireceğiz şimdi. Ekstra ben kendi yanımıza aldım zaten. Çocuk bunu almasın diye. Ona rağmen çok sıcak olduğu için hiçbirimiz uyuyamadık. Ben beş yirmide kalktım. Karan beş on beş gibi kalktı sanırım. Ee, çünkü benden önce oturuyordu <laughs> yani yatakta. E, otomatikman eşim de kalktı. Ben işe gittim geldim. E, bugün öğlen, öğleden sonra kızlar gelecek. Öğlen onlar için işte ufak tefek bir şeyler hazırlayacağım. Çok büyük şeyler değil. Meyve falan hazırlayacağım. Zaten hava çok sıcak. Öğleden sonra da bahçede olacağız yani anlayacağınız. Bugünlük planımız bu şekil. Şimdi güzel bir park buldum. İyi ki erken gelmişim. Şimdi bekliyorum saatin gelmesini. Saat gelince e, içeriye gireceğiz. Aşırı aşırı sıcak bir hava var. Ee, bayağı bunaltıcı <laughs> derecede. Üstsüz oğlum <laughs> geliyor. İzlemeyecek misin anneciğim çizgi film? Arabasını buraya bıraktı gitti. Şimdi birazdan kızlar gelecek. Onlar için bir meyve tabağı hazırladım. Bir de ekstra kavun da koyacağım. Onu hazırlayacağım şimdi. Ee, her şeyi kapaklı kaplara koyuyorum. O yüzden aşırı aşırı sunumlu bir şey yok. Olmuyor yani. Çünkü e, dışarıda arı ve sinek olduğu için hepsinin üstü kapalı olsun istiyorum. Çok az çerez de koyacağım mesela. Onların da üstünü kapatacağım. Size bu sürede bunları yaparken birazcık kreşten bahsedeyim. Bugün ikinci günümüze gittik. Şimdiye kadar her şey yolunda. Böyle e, Karan zaten çok bağımlı bir çocuk değil. Yani ben o şeye çok önem vermiştim ve galiba meyvelerini topluyorum şu an. O güvenli bağlanma olayı var ya, ona aşırı önem vermiştim. İşte belirli bir aydan sonra saklambaç oyunlarına başladık. Ee, babasına bıraktım olabildiğince, hani benim yok oluşum ama geri gelecek oluşuma hani alışsın falan diye. Ben, ben gittiğimde çok etkilenen bir çocuk değil çok şükür. Mesela babasında aynı şey söz konusu değil. Babası tam o güvenli bağlanma döneminde kaç aylıktı Karan o zaman ya? Bir, bir yaşında var mıydı acaba? O sürede e, Kemal bir iş değişikliği yapmıştı. Onda da gün boyu evden e, gidiyordu. E, o yüzden sanırım ona bağlıyorum. Karan onun çok e, babası gittiğinde çok hırçınlaşıyordu yani bir dönem. Hala. Şimdi güzel güzel anlattığım için biraz anlıyor gibi ama bazen krizi tutuyor mesela baba baba diye. Ama ben de öyle bir şey söz konusu değil çok şükür.
Ee, şimdi bugün de gittik orada. Ee, tam öğretmeniyle birlikte güzel zaman geçirdi. Öğretmen dedi ki siz bugün biraz daha arkada oturun dedi. Biraz daha başka bir sınıfa gidip oturdum ama yine görebileceği açıdaydım. Ama bir tık düne göre daha uzaklaşmıştım. Yine hiç e, aramadı. Sadece birkaç defa böyle baktı orada mıyım diye. Orada olduğumu gördü. Oynamaya devam etti. Güzel geçti. Çok yaşa anneciğim. Ee, böyle bir durum güncellemesi yapayım dedim kreş hakkında. Yine böyle Almanya'da yaşayıp da hani kreş hakkında sorularınız olursa seve seve cevaplarım sizin için. Bu da diğer meyve tabağım. Ananas, kiraz ve üzüm. Birazcık da nane koydum öyle bir ferahlatsın diye. Daha sonrasında şurada şöyle çikolata sosu çıkardım. Ee, ve böyle üç tane bunların kapakları da var. Bunlara da dondurma koyacağım.
Ama bu o şey bu.
Keyfi bitti şu an. <laughs> Küvet keyfi başladı. Karan böyle oyuncaklarıyla küvette takılıyor. Herkese yeni bir günden merhaba. Ee, aslında dün çekecektim bu olayı. Yani Karan'ın kreşi için neler gerekli, neler götürüyorum ama e, dün bir türlü vaktim olmadı. E, şimdi de aslında dışarıda inşaat var. Eşim yukarıda <laughs> konuşuyor. Onun sesleri geliyor büyük ihtimalle. Ama e, artık çekmem gerekiyor. <laughs> O yüzden bu dışarıdaki ses de bir tık daha azalmışken çekeyim dedim. Hatta kapıyı kapatayım daha iyi gelir ses. Şöyle şuradan başlayalım. Bu Karan'ın orada giyeceği bir ayakkabısı. Sadece orada giyecek. Dışarıda giymeyecek. Şöyle iki takım yaz olduğu için şortlu kıyafet koydum. Emzik, güneş kremi yüz için, vücut için ve bir tane şöyle küçük pişi krem koydum. İhtiyaca göre büyük boyunu da götürürüm ama bir ilk önce bir bakalım dedik. Ee, şu ıslak mendili koydum. Hep zaten bunu kullanıyorum. Bunu koydum. Şöyle bir paket bez koyacağım. Bir de zaten her gün giderken yanında suluğunu götüreceğiz ve ekmek kabı. Ekmek kabını hemen göstereyim size. Hop şöyle <laughs> üç tane ekmek kabı var. Buna ekmek, Almancası direkt ekmek kabı olduğu için öyle kodladım kafamda. Beslenme kabı yani. Bu Süper Mario'lu. Ee, şunun ikisi aynı zaten. Sadece bir tanesinin içini göstereceğim. Şöyle bölümlü. Buraya, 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 buraya şu çıkabiliyor. Şu şekilde. Ee, buna kahvaltısını koyacağız. Belki işte atıştıracak bir şeyler koyacağız. Böyle her gün. Şimdi bunların üzerine yapıştırmak için de sulukları da var zaten. Şöyle etiketler aldım. Burada ismi yazıyor.
Burada da aynı şekilde. Bunlar biraz daha küçük. Bu tekstil için. Bu tekstil için. Bu da normal bu diğer plastiklere yapıştırmak için. Ee, karışmasın diye. Mesela ayakkabısının iç kısmına falan, e, Mo'nun üzerine yazacağım Karan Leo diye. Hani orada karışmaması için. Bunları yapıştıracağım. Bunlar önemliydi. Bunların gelmesini bekledim aslında size de göstermek için. Böyle hepsinin üzerine zaten orada kendi adına şu tarafa geçeyim. Şöyle bir koltuğa kurulup konuşayım dedim. Çünkü yine koştur koştur bir sabah oldu. Bunun da niye bu parlaklığı düşüyor anlamıyorum. <laughs> Neyse. Ee, Karan'ın zaten orada bir sepeti olacak. Her çocuğun bir sepeti var. Şunu bir sabitleyelim. Her çocuğun zaten bir sepeti var. Karan'ın da olacak. Onun üzerinde de Karan Leo yazıyor. Oturacak şey, bu çantasını asacağı yer, ayakkabısını koyacağı yer, her yerde ismi yazıyor olacak. İleride şimdi daha o yerler belli değil. Daha bir saat bir saat gittiğimiz için herhalde ayarlamadılar. Onlar tam olunca zaten ilerleyen videolarda onları da sizinle paylaşırım. Şimdilik iyi gidiyor süreç. Bir saat kalıyoruz. O bir saatte de işte öğretmenine alışıyor. Bugün üçüncü günümüzdü. Yarın cuma dördüncü günümüz olacak. Haftaya bakacağız nasıl ilerleyecek. Haftaya da herhalde bu şekilde gideceğiz. dokuzdan ona kadar gidiyoruz. Zaten onu geldikten sonra da hemen uyuyor. Çünkü Karan beşte kalkmaya başladı son zamanlarda. İlk iki gün sıcak diye e, bir stres yapmadım. Gece uyumadı. Gündüz uyusun dedim. Gündüz uykusunu uzun yaptı ama bugün bu uyku düzenine de bir el atacağım. Şimdi bir buçuk maksimum iki saat sonra uyandırırım. Ee, akşam da yine böyle sekiz gibi yatırırım. Herhalde yavaş yavaş tekrar eski düzenimize döneriz. Eski düzen dediğimde saat altı. <laughs> Neyse şimdi bir kendime geleyim. Bir oturayım, bir soluklanayım. Sonra tekrar buluşuruz. Yine aşırı tatlı tabaklar var. Bunlar çok tatlıymış gerçekten. Yaz için şöyle bardaklar da aslında çok tatlı. Ama bunların yıkandıkça bu alttaki renklere gidebiliyor. Ama şöyle bayağı güzel şeyler var. <laughs> Ya şunlar. Şunu alacağım, bir merak ettim. Eve geldik. Şimdi kısaca size Action'dan neler aldım onu göstereceğim. Şöyle bir klavye mouse seti aldım. Çünkü Karan babasınınkine salça oluyor <laughs> ve onun için, sırf onunla oynayabilmek için yukarı çıkıyor. Hayır deyince de krize giriyor. O yüzden gidip ona böyle bir set aldım. Bununla oynasın yukarıda istediği kadar.
Mandal aldım. <laughs> Dışarıda çamaşır kurutuyorum artık yazları. O yüzden mandal aldım. Kendime şöyle bir bardak aldım. Bu benim. <laughs> Bu tam olarak benim tembel panda. Şöyle bir tane ip aldım. Bununla kendime bardak altlığı yapacağım. Sonra çorap aldım. Şöyle gördüm, bir deneyeyim dedim. Bunlar şu arkalarında kaydırmazları var. Güzel oluyor. Soğuk çay aldım. Bunu kendiniz demleyip soğuk çay yapıyorsunuz. Şöyle iki tane okul için set aldım. Çünkü e, burada Ağustos'ta, Ağustos'un on dokuzunda tam doğum günümde okullar açılacak. Okula yeni başlayacak çocuklarımız var. Karının kuzenleri. Onlar için bir kız bir erkek. Şöyle makas aldım ve şöyle e, mat set, işte pergel, cetvel küçük bunlardan var. Yine bunların e, yanına takviye defter falan alacağım. Çünkü bunlar bir tek az olur. Böyle bir alışveriş yaptık. Ama bence en komiği Karan'a oyuncak klavye seti. Şimdi beyefendi yukarı çıkıyor. Ben bir ona müdahale edeyim. <laughs> Geliyorum. Evet, bir haftalık kreş serüvenimizi tamamladık diyebilirim. Bugün de yine gidip bir saat kadar oturduk orada. Ya ben oturdum. Karan eğlendi. Bugün bir tık daha iyiydi. Öğretmeniyle daha çok vakit geçirdi. Beraber kahvaltı yaptılar ben olmadan. Ama ağlayacaktım. <laughs> İlk defa çünkü bensiz o şekilde bir şey yapıyor. Ben babası dışında bir de annem ne yapıyordu. Şimdi başka bir hiç tanımadığım biriyle yapınca gerçekten ağlayacaktım. Hatta eşime yazdım direkt. Ama bir taraftan da çok seviniyorum çünkü onun gelişimi için e, güzel bir adım. Orada daha çok eğlendiğini görüyorum. Enerjisini daha iyi attığını görüyorum. O yüzden açıkçası mutluyum. Eve geldik. Hemen bir soluklandık. Eşime işte biraz anlattım neler yaptığımızı. Şimdi de bir saniye. Hı. Şimdi şöyle bir hava alsın diye hem de zaman geçsin diye hava çok sıcaklamadan bir yürüyüş, <laughs> yürüyüşe çıkartayım dedim. Benim için de iyi oluyor. Bu şekilde yürüyüşlere geri dönmüş oluyorum. Böyle ama şimdi bayağı bir sıcak olmaya başladı. Buradan dönüp gölgeden tekrar devam edeceğim. Yani günün yarısına kadar olan özetimiz bu şekildeydi.